Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben hazırlandım. Altay'ın uyanmasını bekliyorum arkadaşlar. Yola çıkacağım. Bir türlü uyanamadı. Zaten hep böyle olur. Uyumasını isterken uyumaz. Kalkmasını beklerken de kalkmak bilmezler. Ama yapacak bir şey yok. Bekledim bekledim uyanmadı. İnşallah uykusu bölünmez. Arabada devam uyur. Bu arada bugün tek başımıza gezmelere gideceğiz. Hakan maalesef işte bize katılamayacak. Bugün Altay'la ilk defa tek başıma araba <laughs> süreceğim arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum. Aniden ağlamaya başlayınca mesela araba sürerken ne yapacağım? Ee, ama inşallah dediğim gibi uykusu bölünmez. Arabada mışıl mışıl devam uyur. Nereye gidiyoruz? Bugün babamın doğum günü. Dedemize küçük bir sürpriz yapacağız. Geleceğimizi bilmiyor. Oradan sonra da kayınvalideme uğrayacağız. Onun da misafiri gelecekmiş uzaktan. O yüzden annemlerden sonra bir de oraya uğramak istiyorum. O yüzden artık yavaş yavaş yola çıkmam gerekiyor. Ben Altay'ımı şimdi bir paketleyeyim arkadaşlar. Annemlerle görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geldik. Zile basalım. Sürpriz! <laughs> Biz geldik dedesi.
Oo. Oo, kim gelmiş?
Baba kap hemen şuradan Altay'ı alıp arabayı ben uzağa park edeceğim.
Sesine gelmiş.
Evet, biz dedeye bugün sürpriz yaptık. Dedenin doğum günü var. Değil mi oğlum?
Hı.
İlle dedeye gidelim dedi.
Vallahi bu da demese gelmeyecek değil mi bu anne?
<laughs>
He, ku, he, kukuk. Kukuk. He. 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 Gül. He. Al.
Biraz da anneannemiz sevsin Altay'ı.
He.
Kıskandı hemen, bana da ver dedi. <laughs> Bu arada arkadaşlar annem sakatlanmış. Geçen ayağını burkmuş, doktora gitti. O da böyle şiine vermiş. Kadıncağız bastonlarla dolaşıyor artık. <laughs> Ben de kendime bakın hemen bir cappuccino yaptım.
Şehir içine bakar mısın? Oo.
Biz de Türkiye'deki haberlere bakıyoruz şimdi, ne kadar kar yağmış. Neresi bura?
İstanbul.
İstanbul. Ama her yer var Türkiye'de şu an.
Uf.
Baksana. Şuraya bak, şehir içi.
Oo.
Gidem o.
Arkadaşlar ben laptopumu da getirdim. Benim çünkü birkaç işim var. Ee, annemler Altay'a bakarken ben de şimdi işimi halledeceğim. Evet arkadaşlar, annem Altay'ı paketledi. Gidiyoruz. Bir dahaki durak babaannemiz.
Evet. Dedesi de sırtlanacak.
<laughs> Uyuyor mu da?
Hadi. Bir şey unutma bak.
Aha, uyuyor.
Al anahtarını kızım.
Şimdi de kayınvalideme geldim. Bu arada bugün ilk defa Altay'la yalnız araba sürüyorum. Çok korktum ama benim oğlum çok akıllıydı bugün. Genelde Hakan'la zaten bir yere gittiğimizde beraber gidiyoruz. Zaten tek arabamız olduğu için e, Hakan işte olunca benim arabam olmuyor. Ben de bir yere çıkamıyorum haliyle. O yüzden yani Altay'la hiç tek başıma araba sürmüşlüğüm yok. Bugün de kayınvalidem arayınca işte dedi benim arkadaşım gelecek, istersen sen de uğra. Hem, hem de babamın doğum günüydü, zaten babama uğrayacaktım. İyi denk geldi yani. Hakan bana arabaya bıraktı. İş arkadaşıyla işe gitti. Ben de bugün oğluşumla yalnızım. Her yeri geziyoruz.
Mızmızlanmaya başlıyor. Ben en iyisi içeri gireyim. İçeride görüşürüz. Biz, biz geldik.
Gel. Ay gel.
<laughs> Ay. Kolum koptu. Şunu alır mısın?
Kira kaçacak aradan diye korkuyorum.
Tam ben bakıyorum Kira'ya.
Yürü.
Kira yürü. <laughs> Hello Kiri. Hello kuzum.
Kuzum büyüyor, benim kuzum büyümüş. Her gün büyüyor. Oh yarasın.
<laughs>
Babaannesinde de böyle pek seviyor değil mi?
Çocuk her uyandığında başka evde gözünü açıyor. <laughs> Bir daha uyuduğunda evde uyanacağız oğlum.
Hayır, hayır benim kuzum burada duracak.
<laughs>
Oo.
Geldi mi misafirler bakalım. Ay geldiler.
Geliyorlar.
Misafirler geldi arkadaşlar. Annem biraz hazırlık da yapmış. Artık hem torunu idare ediyor hem misafirleri <laughs> idare ediyor. Ben bir sorayım. E, çayları koyayım. Artık hizmeti ben edeceğim. Annem çocuk bakacak. Oo, ne pastası bu?
Şimdi bu waffle pastası da waffle'in bitiş yerini arıyor kesmek için.
<laughs> Ben de kahveleri yapıyorum.
Şöyle herhalde.
Pastamızı yedik, kahvemizi içtik, muhabbetimizi ettik. Ee, biraz da Altay'ı sevdiler. Şimdi annem Altay'ı uyuttu. Ben bebek kamerasını evde unutmuşum. Altay'ı normalde e, alt aşağıda yatırıyoruz. Ama e, misafir olduğu için üst kata çıkardık. Ve dediğim gibi kameramız olmadığı için bakın ne yaptık. Ben kendi telefonumu yukarıda bıraktım.
Der hat Hunger.
E, görüntülü aradım.
Aşağıya seni olmaz.
Buradan da e, Melek'in telefonundan Altay'ı gözetliyoruz.
Hiç yapmıyor nasıl.
Ama
<laughs> Evet, sonunda eve geldim arkadaşlar. Bugün gerçekten bayağı bir gezdik. Aslında çok bir yere gitmedik ama o kadar vaktimi aldı ki saat şimdi sekiz buçuk. Kayınvalidemlerden çıktım. Altay uyuyordu. Zaten diğer türlü tek başıma araba süremezdim Altay'la. Hep emziriyorum. Uyumasını bekliyoruz. Uyurken de bunu paketleyip <laughs> yola çıkıyorum. Tam eve girdim, uyandı, tekrar emzirdim. Şimdi oradaki beşiğine koydum. Öyle beşiğini şimdi tek başına o oyalanıyor kuzum. Ben de e, hediyemizi açacağım. Daha doğrusu Altay'ın hediyesini açacağım. Bize özel hediye de almış Melike abla sağ olsun. Aslında hiç gerek yoktu. Hem altın taktı sağ olsun, hem de ekstradan bir de böyle hediye almış. Çok merak ettim. Hep beraber açalım diyorum.
Ay çok tatlı. Uy. Bir de tam bizim beğendiğimiz renkleri almış. Uy, çok tatlı. Ay şu şeker takıma bakar mısınız? Çok tatlı. Bilmiyorum fark ettiniz mi fark etmediniz mi ama biz daha çok böyle renkleri tercih ediyoruz. Bej, e, kahverengi. Mesela bugünkü üstümüzde bakın. Bugünkü üstümüzde bej. Ayıcık var üzerinde. Bugün oğlum çok tatlıydı. Değil mi annem? Bugün misafirliğe gidiyoruz ya, annesi bunu çok tatlış bir şey giydirdi. <laughs> Herkes seni çok beğendi annem, biliyor musun? He. Hem üzerimi değiştim arkadaşlar, hem de Altay'ı uyuttum ve kameradan şimdi izliyorum. Ben de yatak odasına geçtim ve önce yatak odasını toparlamaya başlayacağım. Aslında burası çok güzel oldu. Her şey çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Buraya süs olarak bir bank koyduk. Süs olarak. Ama her defasında burası böyle kıyafetlerle <laughs> doluyor. Geri kalan taraf hem burası hem şu taraf toplu oluyor. Tek sorunumuz <laughs> buradaki bank. Evet arkadaşlar, burayı şimdi toparladım. Bunlar Hakan'ın pijaması. İş yerinden gelince direkt bunları giyecek. O yüzden kaldırmadım. Bu da benim şortum. Yatarken e, uzun pantolonla yatamıyorum. Hep kısa pantolon giyiyorum. O yüzden bunu da böyle bıraktım. Bu arada e, Altay'ın yatağına böyle bir kutu taktım arkadaşlar. Geceleri altına almak için hiç odaya gitmiyorum. Direkt burada değiştiriyorum altını. Ve bu sepete de ıslak mendil, bez, krem ve geceleri bazen karnı ağrıyor. O yüzden bu ilacı da koydum buraya. Bu ilaçtan veriyoruz. Ee, ve görüyorum ki bezleri bitmiş. Burayı da akşamdan böyle hazırlıyorum. Hı. Şimdi de Altay'ın odası hariç her yerin camını açıyorum arkadaşlar. Ev yeni olduğu için çok nem var. O yüzden mecbur sabah akşam evi havalandırmamız gerekiyor. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi neyi deniyoruz. Artık kepenkleri ve kaloriferleri bir uygulamayla.
Bütün kepenkleri indiriyoruz.
Aynen.
Hem açabiliyoruz. Aslında otomatikmen de iniyor. Akşam beş buçuk bir de sabah sekiz buçuk.
Aynen, eve geldiğimde zaten kepenkler aşağıdaydı.
Vallahi.
Bir an tedirgin oldum. Allah Allah, ben indirmedim, sonra aklıma geldi. Ha, otomatikmen sekiz buçukta iniyor diye.
İyi ya. Yani.
Aslında çok güzel bir şey ama hala uygulama benim telefonumda. Aşkım benim telefonuma da indirsene bir, ayarla. Ben de artık telefondan ayarlayayım. Arkadaşlar şimdi laptop başına oturduk ve Altay'la birlikte ilk tatilimizi planlıyoruz.
Artık yetti arkadaşlar. Çok yıprandık. <laughs> Hem Altay doğdu hem taşındı.
Sen on gün mü gitmek istiyorsun?
Evet.
Oha.
E bir gün gidiş bir gün dönüş kaldı sekiz gün. Sen ne kadar düşündün?
Ben dokuz gün demiştim.
Eh. İyi o zaman dokuz gün bakalım.
Her şey dahil kardeş.
Çok bu taşınma olayı bizi çok yıprattı. O yüzden acilen <laughs> tatile, tatile ihtiyacımız var.
Aynen.
Oo, otel güzele benziyor. Bir de odaları görsek. Günaydın arkadaşlar. Hakan dün tatil planlaması tek başına yaptı arkadaşlar. Ben pert oldum. <laughs> Yemin ederim size ben artık on buçuktan fazla ayakta duramıyorum. Masada böyle uyuyakalmışım. <laughs> Hakan da sonra dedi git git tamam sen git yatağa yat dedi. Ben de direkt yatağa oğlumun yanına yattım. Neden böyle oldu hiç anlamıyorum. Ben böyle miydim? <laughs> Ama herhalde o geceleri emzirmeye uyanıyorum ya. Doğru dürüst uykumu alamıyorum haliyle. O yüzden erkenden uyuyakalıyorum. Dediğim gibi Hakan dün tatil planlamasını tek başına <laughs> yaptı. Beni de sabah haberdar etti. Biz aslında üçüncü aylarda arkadaşlarla, yani eski komşularımızla birlikte İstanbul'a gitmeyi düşünüyorduk arkadaşlar. Komşularımızın da çocukları oldu. Altay'dan sekiz hafta büyük ve hep beraber ilk defa çocuklarımızla birlikte tatile gidelim dedik. İstanbul'a gidelim dedik. Ondan sonra biz vazgeçtik arkadaşlar. Çünkü ikimiz de emziriyoruz. İkimizin çocukları da daha çok küçük. İstanbul zaten çok stresli bir şehir. Zaten çocuksuz gidince biz de otomatikman stres oluyoruz. Bütün gün haliyle geziyoruz. Oradan oraya, oradan oraya yoruluyoruz. Zaten zaten bir yerden bir yere varmak bütün günü alıyor. Ondan sonra orada alışveriş yapmak isteyeceğiz. Ondan sonra bir de emzirme derdi var. Bu sefer birinin altına alacağız. Birinin karnı acıkacak. Sonra o doymuş olacak. Onun karnı acıkacak. İlk tatil için bizim için doğru olmadığını düşündük Hakan'la. Hem biz bu taşınma döneminde çok yıprandık, çok yorulduk. O yüzden dinlenmeye ihtiyacımız var ve İstanbul'da dinlenemeyeceğiz. E, tabii tatlı telaş olacak, güzel telaş, güzel stres, güzel yorgunluk olacak. Ama yine de şimdilik bizim için doğrusu değil. O yüzden daha çok böyle relax, sakin bir tatil düşündük. Güneşli, sıcak havada sahilde tatil yapalım dedik. Biraz Altay'ın büyümesini daha bekliyoruz. Hani şöyle bir üç aylık olsun. En azından kendi kafasını kaldırabilsin. Bizimle birlikte suya girebilsin istiyoruz. O yüzden e, yine böyle Mart sonuna doğru planlıyoruz tatilimizi arkadaşlar. Nereye gideceğimizi daha tam emin değiliz. Maldivlere gidelim dedik. Hakan işte dün onu araştırıyordu. Otel falan arıyordu. Mart sonunda daha çok pahalı. Nisan'ın başında fiyatlar yine düşüyor. Onu işte sabah konuştuk. Nisan'da mı gitsek? O zaman birazcık daha büyümüş oluyor Altay. Ama daha üç ay var. <laughs> Biz bir an önce gidelim diyorduk.
Niye Maldivler? Biz zaten bir kere daha Maldivlere gitmiştik ve orası gerçekten çok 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 sakin. Sanki sizin dışınızda başka insan yokmuş gibi. O da tam bizim istediğimiz. Hani ben de ben de emzirdiğim için sürekli odaya gitmeme gerek kalmaz mesela. Orada üzerime tülbent atarım. Rahatça Altay'ı emziririm. E, mesela Mısır'daki, e, Antalya'daki gibi e, o büyük otellere gitmek istemiyoruz. O koca insan karışımının içine girmek istemiyoruz. Gerçekten çok çok sakin bir tatil olmasını istiyoruz. Ve tam o aradığımız atmosfer e, Maldiv adalarında. O yüzden orayı çok gitmek istiyorum. Ama şimdi önce bir e, uygun bir otel arıyoruz. Yani inşallah buluruz. Size de haberdar ederiz. Bu arada arkadaşlar aklıma gelmişken bunu da göstereyim. Kaç zamandır göstermek istiyorum. Unutuyorum. Altay'ın kırkı çıkalı <laughs> bayağı oldu. Kayınvalideme de kırk uçurmaya gitmiştik. O da bize böyle, daha doğrusu Altay'a böyle çok tatlı bir sepet hazırlamış. İçine hediyelikler koymuş. Daha açmaya bile vakit bulamadık. İnanır mısınız? Ama sizinle birlikte şimdi kameranın önünde hep beraber açalım diyorum. Öncelikle hemen şunları çıkarıyorum. Bakın bizim kullandığımız ıslak mendilleri almış. Bizim kullandığımız Veleda'nın şampuanı. Ondan sonra böyle küçük şişeler hazırlamış. Üstüne de anlamlarını yazmış arkadaşlar. Mesela bakın bunun içinde pirinç var. Üzerinde de hayatından bereket hiç eksik olmasın demiş. Çörek otu, şans hep senden yana olsun. Ee, bunda ne var? Un, aksakallı bir dede olup torunlarını görecek uzun bir ömrün olsun. Burada bozuk para var arkadaşlar. Hayatında maddi refah olsun. Bu da yabancı para. Çok gezen, çok kültürlü biri olsun. İp var burada arkadaşlar. Uzun ve sağlıklı saçların <laughs> olsun. Ee, kahve. kırk yıl hatırı olan dostlukları olsun. Bunda ne var? Ay baksanıza. Küflenmiş. Bunda ekmek vardı. Ekmek kırıntıları. Ailen elinin ekmek tuttuğunu günleri görsün, gurur duysun. Ay çok üzüldüm şimdi. Resmen küflenmiş. Baksanıza vakit bulamadık. <laughs> Açamadık bunu artık. E, çöpe atarım arkadaşlar. Ama gerçekten çok düşünceli, çok tatlı. Her birinin anlamı gerçekten çok güzel. Tonton bunda, bunda da pamuk var arkadaşlar. Tonton dedeler gibi aksakallı oluncaya kadar yaşasın. Bu da şeker. Tatlı dilli olsun. Burada yumurtamız var arkadaşlar. Sağlıklı ve gürbüz olsun. Sabun. Tertemiz bir alın yazısı olsun. <laughs> Bebek sabunu.
Kocaman bir nazar boncuğu, nazarlardan uzak olsun. Burada da küçük bir Kur'an-ı Kerim var arkadaşlar. Dini bütün bir insan olsun demiş. Çok teşekkür ederiz babaannesi. Çok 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 tatlı bir hediye olmuş bu. Çok sevindik. Gerçekten çok düşünceli. Bunları ben ne yapsam şimdi, çok tatlı. Aslında hatıra olarak saklamam lazım ama bunu boşaltıp, yani şişeyi bırakırım da içini bunun artık boşaltırım, çöpe atarım. Biz çok beğendik hediyeyi. Belki sizlere de bir fikir olur arkadaşlar. Ama bugünlük bizden bu kadar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.